Kâlallahu Tebâreke ve Teâlâ, Allahu Teala şöyle buyuruyor. A'dettu lil ibadi es-salihine. Ee, ben salih kullarıma şunları hazırladım. A'dettu lil ibadi salihine. Salih kullarıma şunu hazırladım. Yani kendilerine düşen Cenab-ı Hakk'ın emirlerini yerine getirmiş. Harama el uzatmamış. Böyle önüne imkan çıktığı halde haram diye dur kendini zapt etmiş. Evet, can çok istediği halde su içmemiş. E, orucunu bozmamış. Ha böyle e, böyle kötülüklere Allah emretti diye, onun kuluyum ben diye, Peygamber Muhammed Mustafa bunları böyle söyledi diye ve bu niyetlerle böyle e, şeylere karşı, e, emirlere, kötü şeylere karşı kendini tutmuş. Evet, kendine emredilenleri yapmış, kötüleşi, kötülükleri yapmayın, haram istemeyin günü bunlara emrine getirmiş. Ha bu salih kul, salih kul, kim kullarım için diyor ben Allah Zülcelal Hazretleri, mâ lâ aynun ra'at, evet, gözün görmediği, ve lâ özün semi'at, kulağın duymadığı güzellikler, hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın işitmediği, ve lâ hatara alâ kalbi beşer, kalbine de gelmiyor, yani göz görmüyor, kulak işitmiyor, başa bir de hatırı da gelmiyor. Böyle hatıra bile gelmeyen güzellikler veririm, güzellikler veririm diyor ee, salih kullarıma. Allah için haramlardan kendisini sakınan, Allah'ın emirlerini çiğnemeyen, peygamber sünnetlerine uyan, Allah'ın peygambere uyun e, emrine uyup da o ne yaptıysa aynısını yapan böyle kullarına, salih kullarına Allah hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın işitmediği, insan kalbine hatırına gelmeyecek güzellikleri veririm cennette. Evet, e, göle cennet, muazzam nimetler, çok büyük tatlar e, ki bu bunları şimdi yaratıklar hiçbirisi bilmez. Ha, ha, muttali olmamıştır. Böyle güzellikler veririm, böyle hiç kimsenin görmediği, düşünemediği güzellikler veririm. Ne güzel akıl vermiş, fikir vermiş. Hayvanlardan üstün, en şerefli yaratığız biz. Böyle böylece elhamdülillah yaratan da bilecek böyle bir iman devleti vermiş. Böyle mümin olmuşuz. Mümin olduktan sonra aman hemen bu imanımızı hayatımızın her safhasında göstermeliyiz. Ve Allah'ın emirlerini çiğnememeliyiz. Emirlerini yerine getirmeliyiz. Günahlardan uzak durmalıyız. Güzel peygamberimize her halimizde uymalıyız.
Ki böyle olursa hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın işitmediği, hat, hatıra gelmemiş, hat, akla hatıra gelmemiş güzellikler veririm diyor. Böyle Cenab-ı Hakk'ın şeysi var, müjdesi var. Güzel Peygamberimiz bize bunu, evet, şey diyor ki hadis-i şerifler, cennet yaratılmıştır. Hala cennet vardır. Cennet yaratılmıştır. Evet, e, hazırdır. E, ama e, ölünce ölünce göreceğiz öbür dünyada. E, kıyametten sonra, kıyamet koptuktan sonra cennete girilecek. Cennette, kıyamette bütün insanlar hesap verecek. Hesap için toplanılacak, bütün insanlar toplanacak. Bu toplantıda çok sıkıntılar var, rahat olanlar var. Evet, Peygamberimizin bu sözlerine şey edip de Allah'ın emirlerini tutar, yasaklardan kaçınır, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sözlerini tutar, onun sünnetlerini aynen yaparsa bir insan, aynen o gibi, diğer böyle onlar gibi, peygamberler gibi, salih müminler gibi Adem Aleyhisselam'dan bu yana onlarla beraber bu kıyamet sıkıntılara uğramayacak. Ama öbürleri güneş iyice yakın olacak. Kimisinin ter diyor ayağına, dizine kadar, kimisi göbeğine kadar, kimisi göğsüne kadar, kimisi ağzını kapatır böyle e, nefes alamadığı için kaldırır durur. O sıcakta o kadar sıkıntı var ki kafirler derler ki Kur'an-ı Kerim'de var ayetlerde, cehenneme, cehenneme gidelim, burada böyle sıkıntı <laughs> gireceğiz derler. Halbuki cehennem ondan çok daha fazla. Ama Allah Zülcelal Hazretleri'nin emirlerini yerine getiren, yasaklardan uzak duran güzel peygamberimizin hareketlerini e, işte size okuyoruz. E, onları yerine getirenler e, böyle hiç çok bu sıkıntılara girmeyecek, bu sıkıntılara girmeyecek. E, şimdi öldüğü zaman da e, öldüğü zaman da kabir öyle diyor Peygamberimiz. Kabir cennet bahçelerinden bir parça, cehennem çukurlarından bir çukurdur. Onu da görmeyecek. Daha ölür ölmez ebedi alemde saadete, mutluluğa erecek. Güzel Peygamberimiz bize bunları haber veriyor. Ee, Ahmed İbni Hanbel, Ahmed İbni Hanbel, Buhari, Müslim, Tirmizi, Ebu Hureyre e, Hazretlerinden bu hadis-i şerifi nakletmiş. Evet.